Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda domates tohumlarının toprağa ekilmesi, tohumların çimlendikten sonra fidelerin bakımı ve fidelerin şu şekilde büyüdükten sonra viyollere aktarılmasını anlatacağız. Bu videomuzda sarı ampul domates ve mor kırım domatesi ekeceğim. Tohumlarımızı eğer viyollere aktaracaksak şu şekilde birer santim aralıklarla bu kaba 20-30 tane ekebilirsiniz. Birazını ekmiştim ben. Devam edeyim. Eğer viyollere aktarmayacaksanız bu kabın içine 10-15 tane ekmeniz yeterli olur. Çünkü rahat büyümeyecektir. Viyol dediğimiz bu fidecilerin göz göz fide sattıkları küçük saksılar. Bu Kırım domatesi tohumu. Mor bir domates. Diğer domateslerimizi de ektik. Bu Kırım domatesini de denemek istedik. Onun tohumunu da bir arkadaşımız vermişti. O tohumları da geçen seneden domatesini yedik. Şimdi tohumunu ekiyoruz. Şu şekilde tohumlarımızı yerleştirdik. Üzerine yine yumuşak aynı topraktan yarım santim olacak şekilde kapatıyoruz. Kapatmadan da sulayabiliriz birazcık. Kapattıktan sonra da sulayabiliriz. Çok fazla su sıkmıyoruz. Nemli kalacak şekilde suyumuzu sıkacağız. Yan tarafta büyümüş fideleri görüyorsunuz. Bugün 12 Nisan. Onları da 1 Nisan'da ekmiştim. 11 gündeki halleri o şekilde. Dediğim gibi yarım santim, 1 santim toprak olacak şekilde üzerini kapatıyoruz. Sert maddeler çıkarsa torfun içerisinden üzerinden alın. Yoksa tohumun çıkmasını engelleyecektir.
Toprağımızı yerleştirdik. Şöyle bir fısfısla nemlendiriyoruz. Dediğim gibi çok fazla su sıkmayın. Çok fazla sıkarsanız tohumlar çürüyebilir. Bu kadar yeterli. Tabi gün aşırı kontrol edeceğiz bunu. Gün aşırı takip ediyoruz. Nemi azaldıysa sıkıyoruz. Çok fazla nemli olmasını istemiyoruz. Bunları ben kapaklı kapları tercih ediyorum. Tek köşesini kapatıyorum. Tek köşesinden de biraz hava alsın diye bırakıyorum. Şimdi bakımını anlatalım. Bunları ben 22-23 derece oda sıcaklığında çimlendiriyorum. Kolayca 3-4 günde çimleniyorlar. Çimlendikten hemen sonra evet, şurada bir tane çimlenmeye başlamış. Şunlar da yeni çimlenmiş. Bu şekilde yeni çimlenir çimlenmez hemen güneş ışığına çıkarmayı ve suyu azaltmayı sağlamamız gerekiyor. Güneş ışığı almasını sağlamamız ve suyu azaltmamız gerekiyor. Eğer suyu azaltmazsak sıcaklık yüksek olduğundan dolayı boyları uzayıp gider ve ölürler. Bu da köy domatesi tohumları. Dediğim gibi 11 günde bu hale gelmiş. Bundan sonra az su veriyoruz ve güneş ışığı veriyoruz bol bol. Güneş ışığımız yoksa LED ışıkla ışık verebiliriz evimizin içerisinde. Daha sonra bir ay sonra da bunlar bu hale geliyor. Bu hale geldikten sonra da viyollere aktarıyoruz. Viyol dediğimiz bunlar koparılabilir viyoller. Tarım ürünleri satan yerlerden alabilirsiniz. Bu şekilde burada da bir ay daha büyüdükten sonra bahçemize, tarlamıza dikebiliriz. Dediğim gibi en önemli husus şöyle küçükken şu şekilde bakın şurada yeni çıkıyor bir tane. Bu şekildeyken veya bu şekildeyken bol ışık vermeniz, havalandırmanız gerekiyor ve suyu azaltmanız gerekiyor. Suyu azaltmadığınız takdirde boyları uzayıp gidecektir ve ölecektir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.